Bu yani giderek biliyorsunuz dijitalleşmeyle de beraber işler, iş organizasyonları, yani şirket organizasyonları yani hiyerarşik bir yapıdan daha çok bir süreç yapısına doğru evriliyor. Yani dolayısıyla esasında mağazalara gelen süreçlerin doğru tayin edilmiş olması, doğru tasarlanmış olması, ama aynı zamanda bu süreçlerin, değişik süreçlerin arasındaki uyum da son derece kritik. Bunu bir yerde bunun sağlanması lazım. İşte bunu sağlayan birim benim tecrübeme göre merkez organizasyonundaki merkezi operasyon dediğimiz, yani bir yerde şirketin merkezi fonksiyonlarıyla mağazaları arasındaki o pivot rolünü oynayan birim. Ve giderek de bu birimin yani giderek karmaşıklaşan perakende dünyasında, yani giderek artan mağaza inisiyatiflerinin gerçekleştirilmesinde, giderek daha karmaşık olan tüketiciye yönelik faaliyetlerin gerçekleştirilmesinde bu merkezi operasyon biriminin giderek de daha kritik bir kritik bir birim haline geldiğini de gözlemliyorum.